Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumurtasız, bol çikolatalı ıslak kek yapacağız. Öncelikle yüz yirmi gram unu eleyerek kabımıza koyuyoruz. Sonra yirmi beş gram kakaoyu da eleyerek ekliyoruz. Daha sonra yarım çay kaşığı kabartma tozu, çeyrek çay kaşığı karbonat, yarım çay kaşığı vanilyayı da eleyerek ilave ediyoruz. Ve yüz yirmi beş gram toz şekeri de kabımıza koyduktan sonra kuru malzemeleri bir çırpıcıyla iyice karıştırıyoruz. Üzerine iki yüz yirmi milim süt ekliyoruz. elli milim sıvı yağı da ilave ediyoruz ve yarım çay kaşığı limon suyunu da kabımıza koyduktan sonra tüm malzemeleri iyice karışana kadar bir çırpıcı ile karıştırıyoruz. Ben ölçüleri bir ölçü bardağı kullanarak ölçtüm. Sizler de bir ölçü bardağı veya mutfak terazisi kullanabilirsiniz. Daha sonra her tarafını tereyağı ile yağladığımız cam fırın kabına tüm karışımı koyuyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında altmış dakika kekimizi kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. İlk kırk kırk beş dakika fırınınızın kapağını açmamaya dikkat edin. altmış dakika sonra kekimize bir çubuk batırarak pişmiş olduğunu kontrol ediyoruz. Sonra kekimizi fırından çıkartıyoruz. Ve kekimiz hazır. Kekimizi soğuyup dinlenmesi için bir kenara bırakıyoruz. Şimdi çikolata sosumuzu yapmaya geçiyoruz. Çikolata sosumuzu benmari usulü yapacağız. Bunun için derin bir tencerenin içerisine biraz su koyuyoruz ve kaynatıyoruz. Su kaynadıktan sonra suya değmeyecek şekilde üzerine bir kap koyuyoruz.
Kabın içerisine elli gram sütlü çikolata, yarım çay bardağı damla çikolata koyuyoruz. İsterseniz tamamını bitter çikolata ile de yapabilirsiniz. Üzerine yarım çay bardağı süt ilave ediyoruz ve sos iyice karışana kadar karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve sosun içine yarım çay kaşığı tereyağı koyuyoruz ve sosu tekrar iyice karıştırıyoruz. Çikolatalı sosumuz hazır. Dinlenen kekin üzerine sıcak çikolata sosunu her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Ve afiyet olsun. İsterseniz çikolatalı keki hemen servis edebilirsiniz veya bir iki saat dinlendirdikten sonra da servis edebilirsiniz. Ben bu tarifi severek ve beğenerek yapıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de tarifi denedikten sonra yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.